S Q L komutları genellikle üç ana kategoriye ayrılır. Veri Tanımlama Dili D D L, veri tabanının yapısını tanımlamak için kullanılır. CREATE, yeni veri tabanları, tablolar veya indeksler oluşturmak için kullanılır. ALTER, mevcut tabloların yapısını değiştirmek için kullanılır. DROP, mevcut veri tabanlarını veya tabloları silmek için kullanılır. Veri İşleme Dili, D M L, veri tabanındaki veriler üzerinde işlem yapmak için kullanılır. SELECT, veri tabanından veri çekmek için kullanılır. INSERT, bir tabloya yeni veri satırları eklemek için kullanılır. UPDATE, bir tablodaki mevcut veri satırlarını güncellemek için kullanılır. DELETE, bir tablodan belirli veri satırlarını silmek için kullanılır. Veri Kontrol Dili, D S L, veri tabanı erişim izinlerini yönetmek için kullanılır. GRANT, kullanıcılara belirli veri tabanı nesneleri üzerinde yetki vermek için kullanılır. REVOKE, kullanıcılardan verilmiş olan yetkileri geri almak için kullanılır.